Arkadaşlar merhabalar. Nokta analitiğinin konusunu anlatmıştım. Şimdi kolay orta sorularla bir tekrar edelim konuyu. Dik koordinat düzleminde bakın bu şekilde B noktası, A noktası, B noktası, E, F ve D noktaları verilmiş. O başlangıç noktası. A 4'e 6 olduğuna göre E aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir kere arkadaşlar bir nokta apsis ve ordinattan oluşuyordu hatırlayın. O yüzden apsisimiz x'tir. Ordinatımız y'dir. Haliyle OD ile de OC'yi eşit verdiği için böylece CO da 4 olur. Böylece BC'ye 2 kalır. Bu ne demek? Aynı zamanda FO da eşit olduğundan 2 demek. E noktasının koordinatları o zaman artık ortaya çıktı arkadaşlar. X'i 2, Y'si 4 olacak. Ama tabii ki burada neye dikkat etmemiz lazım? İkinci bölgede apsis eksi olduğu için 2 birim uzunluğunda ama apsis eksi 2'dir. O zaman cevabımız C şıkkı, bakın gördüğünüz gibi. Uzunluklara dikkat ama tabii ki bölgelerde birinci bölge artı artı, ikinci bölge eksi artı, üçüncü bölge her ikisi birden eksi, dördüncü bölgede artı eksi oluyordu arkadaşlar. İkinci sorumuz. Dik koordinat düzleminde AB noktası birinci bölgede ise o zaman ikisi de artı artıdır. B bölü A ve B eksi A noktası aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. B A'dan büyükmüş bu arada. O zaman arkadaşlar B bölü A artı bölü artıdan artıdır. B eksi A artı eksi artı ama tabii ki B daha büyük olduğu için yine artı artı olacak arkadaşlar. Böylece o zaman ne olur? Pozitif pozitif olması gerekir. D ve E şıklarının ikisi de arkadaşlar pozitif. Yalnız burada şuna dikkat edeceksiniz. Tabii ki birinci bölgede olması her ikisini sağlıyor. Bunlar olmayacak. Ancak 1 bölü 2 demek küçük sayıyı büyük sayıya bölmüşüz demek. B A'dan büyük olduğu için küçüğün büyüğe bölümü değil büyüğün küçüğe bölümü olması lazım. Yani burası 1 bölü 2 şeklinde değil birden daha büyük çıkmalıydı. O yüzden tabii ki E şıkkı olur. Örnek 1'i 4 olur, 1'i 2 olur arkadaşlar. Farkları 2'dir, bölümleri de 2'dir ama bir büyük sayının küçük sayıya pozitif olarak asla basit kesir olma ihtimali yok. Cevap bu yüzden Edirne. Dik koordinat düzleminde a eksi 5 ve 2a eksi 6 noktası ikinci bölgede olduğuna göre a tam sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir kere ikinci bölge olduğuna göre x eksi y artı. O zaman demek ki arkadaşlar a eksi 5 sıfırdan küçük olmalı. 2a eksi 6 da sıfırdan büyük olmalı. Böylece a 5'ten küçük, a 3'ten büyük. 3'ten büyük, 5'ten küçük olan tek sayı tabii ki tam sayı olarak 4 var arkadaşlar.
Dik koordinat düzleminde x, y ve 5'e eksi 8 noktaları veriliyor demiş. AB 17 birim olduğuna göre x kaç olabilir? İki nokta arasındaki uzaklık neydi? X'lerin farkının karesi artı y'lerin farkının karesi eşittir 17'nin karesi olacak arkadaşlar. Böylece 5 eksi x'i hemen bir açmayalım karesi. 15'in karesi, eksi 15'in karesi 15'in de karesine eşit 17'nin karesi. Bu hemen bize neyi hatırlatmalı? 8, 15, 17 üçgeni bakın. 17 var, 15 var. O zaman diğeri de 8. Neden? İki nokta arasındaki uzaklık aynı zamanda Pisagor gibiydi. O zaman 5 eksi 8, 8 de 5 eksi x 8'e de eşit olabilir arkadaşlar. 5 eksi x tabii ki eksi 8'e de eşit olabilir. Niye? 8'in de karesi eksi 8'in de karesi aynı sayı. Böylece o zaman x1 3 olur. X2 de arkadaşlar 13 olur. Şıklarda hangisi var? 3 var. Cevap Ceyhan. Analitik düzlemde 3, 4, 7, 7, eksi 2, eksi 8 noktaları veriliyor. AB artı AC. AB uzunluğuna bakalım. X'lerin farkı 7 eksi 3'ten 4'ün karesi. Y'lerin farkı 7 eksi 4'ten 3'ün karesi. Bu tabii ki 25 yapar. Karekökünü aldığımızda AB 5 olacaktır. Şimdi AC'ye bakalım. X'lerin farkının karesi 5'in karesi. Y'lerin farkının karesi 12'nin karesi. Bu da arkadaşlar 169 yani 13 yapar. O zaman cevap 18 olmuş oldu. Burada ne demiş? Dik koordinat düzleminde 5, 3 noktasının B ve C noktalarına olan uzaklıkları eşit ise K sayısının alabileceği negatif değer nedir? Bakın arkadaşlar, A noktası B'ye ve C'ye eşit uzaklıktaymış. O zaman iki nokta arasındaki uzaklık formülünü yapacağız. Bazen yalnız şöyle bir hata oluyor. Şunu diyor arkadaşlar. Hocam A bunlara eşit uzaklıkta olduğuna göre orta nokta olabilir mi? Evet olabilir ama onu bilemezsiniz. Soruda denk gelebilir. O bizi ilgilendirmiyor. Özellikle BC doğru parçası diye söyler. A da bunların ortasında der. O ayrı bir şey arkadaşlar ama sakın siz böyle algılamayın. Bu çok özel bir durum çünkü. Bir nokta iki noktaya eşit uzaklıktaysa genel olarak böyle gösterilir. Olur da özel bir durum çıkar, orta nokta çıkar, o bizi ilgilendirmiyor. O yüzden bu basit ama çok önemli bir mevzu arkadaşlar. Bir nokta diğerlerine eşit uzaklıkta bildiğiniz uzaklık formülü yapacaksınız. O zaman AB'nin uzunluğu ne oluyor? Bakın 5 eksi eksi 1 6'nın karesi. 3 eksi 11 eksi 8'in karesi yani yine 8'in karesi. 100 yapar. Bu da ne demektir? AB uzunluğu 10'muş. O zaman arkadaşlar AC uzunluğu da 10 birim olmak zorunda. 10'un karesi eşittir 5 eksi K'nın karesi Artı 3 eksi eksi 3'ten 6'nın karesi. Bu da ne yapar bakın? 6, 8, 10 üçgeni Pisagor'dan. O zaman 5 eksi k 8 de olabilir. Eksi 8 de olabilir arkadaşlar. Böylece eksi 8 olması için k'nın 13 olması lazım. 8 olması için eksi 3 olması lazım. Alacağı negatif değer buradan da eksi 3 olacak. Analitik düzlemdeki verilere göre N noktasının koordinatları çarpımı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bakın burada AB'nin AC'ye oranı 1 bölü 4 verilmiş. Açıortay da var. O zaman bu ne demek? BN'nin NC'ye oranı da 1 bölü 4 demektir. Kenarların oranı parçaların oranına eşitti. Böylece arkadaşlar aynı doğru üstündeki N noktasına artık yorum yapabiliriz. Bakın 5x'te apsis kaç artmış? 5 artmış. O zaman 1x'te 1 artar. Yani eksi 1 olur apsis. Ordinata baktığımız zaman 5 birimde 10 azalmış. O zaman 1 birimde 2 azalır. Böylece arkadaşlar 2 eksi 2'den 0 olacaktır. Cevabımız, bizden neyi soruyordu? Çarpımını. Evet, gerçekten eksi 1 çarpı 0'dan cevap 0 gelir. Dik koordinat düzleminde 0, 14, 7, 0 noktalarını birleştiren doğru parçası üzerinde bir xy noktası alınıyor. AC'nin AB'ye oranı 3 bölü 7 olduğuna göre C noktası ordinatı apsisinden kaç fazladır? Tamam. Bakalım şimdi. A noktası, B noktası. Ne demiş bize? A 0'a 14, B 7'ye 0 demiş. Bu doğru parçası üzerinde bakın AC bölü AB 3 bölü 7 olması için C'nin A'ya yakın olması lazım. Bakın AC 3K, AB 7K olacağına göre o zaman CB'ye de 4K kalır. Böylece gayet kolay bir mantık. 7K'da bakın B'den C'ye, A'dan B'ye doğru gidelim hadi. Sorun değil nereden nereye gittiğimiz. 7K'da apsis ne olmuş? 0'dan 7'ye 7 artmış. O zaman 3 birimde ne kadar artar? 3. O zaman apsisi 3 olur. Aynı şekilde gelelim ordinata. 7 birimde ordinat ne olmuş bakın? 14'ten 0'a 14 azalmış. O zaman 1 birimde 2 azalır. Yani 3 birimde 6 azalır. 14 eksi 6'dan 8 olur. C noktasının ordinatı apsisinden böylece 5 birim fazla geldi. 9. soruda B noktası AC'nin ortasında verilmiş. AB BC'ye eşit diyor çünkü. C noktası 6'ya 11. A noktası A'ya 2. B noktası arkadaşlar fark ettiyseniz bakın ne olacak?
0'a, apsis 0 çünkü. Ordinatı 11, 2 daha 13, yarısı 6,5 olur. Şimdi B noktasının ordinatını biliyoruz. Bizden ne istiyor? A noktasının apsisini. Şimdi B noktasının apsisi 6 artı A bölü 2 eşittir 0'dan A ne olacak arkadaşlar? Eksi 6. Demek ki eksi 6'ya 2 noktasıymış A noktası. AC arasındaki uzaklık ne olur o zaman? 6 eksi eksi 6'dan 12'nin karesi, 11 eksi 2'den 9'un karesi. Bu da 9, 12, 15 üçgeni yapar. Demek ki AC uzunluğu 15 birimmiş. Evet, 10. soruya da bakalım. DC, BC'nin 2 katı demiş. Tamam, böyle yani. A 4'e 0 noktası. Burası 4 birim. D noktası 0'a 5. O zaman burası da 5 birim. B noktasının apsisi nedir? Dik V'ler çok önemli. Benzerlik sorusu aslında bu. O yüzden B'den dik indireceğiz ki koordinatını bulalım. Bu arada bakın alfa beta yapmayı unutmayın bu dik V'lerde. Haliyle arkadaşlar ne oldu bakın. Beta'nın karşısı 4 ise beta'nın karşısı burada 8. Niye? Benzerlik oranı K bölü 2K'dan 1 bölü 2. Aynı şekilde alfanın karşısı 5 ise alfanın karşısı 10. Böylece B noktasının apsisi 10 değil 14 arkadaşlar totalde. Ve ordinatı da 8. Bizden apsisini istiyor. Cevap Ceyhan. Dik koordinat düzleminde 3 eksi 2, eksi 1, 6 noktaları veriliyor. LM, KM 3 bölü 7'ymiş. M noktası KL doğru parçasının üzerinde değil diyor. Bu ne demek? KLM hem doğrusal hem de KL doğru parçasının üzerinde değilse o zaman dışındadır arkadaşlar. Aynı doğru üzerinde olan 3 noktadan bir tanesi doğru parçasının içinde değilse doğru üstündedir. Örnek bakın şimdi burada olduğu gibi KLM bakmadan soruya söylüyorum. KL doğrusu bakın doğru parçası budur ama M noktası bunların dışındadır. M noktası K'ya mı yakın, L'ye mi yakın onu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Oranlara bakarak. Şimdi KL doğrusunu çizdiğimiz zaman doğru parçasını daha doğrusu ne demiş bize? LM'nin KM'ye oranı 3 bölü 7. O zaman M K'ya uzak olması lazım ki oran büyük olsun. Böylece LM'ye 3K dersek KM'ye bakın 7K diyebiliriz. KL'ye de 4K kalır. Bu şekilde oranlardan yararlanarak hangisine yakın olduğunu anlamış olduk. Şimdi buna göre arkadaşlar K noktası 3'e eksi 2 verilmiş. L noktası eksi 1'e 6 verilmiş. Artık başlayalım. Şimdi bir kere 4 birimde bakın apsis 4 azalmış. Gördünüz mü?
O zaman 3 birimde de 3 azalır. M noktasının apsisi eksi 4 olur arkadaşlar. Sonra gelelim ordinata. Ordinat eksi 2'ye 6. O zaman 4 birimde 8 artmış. Bu ne demek? 3 birimde 6 artar demek. 6, 6 daha o zaman ordinatı da 12 olacak. Bizden M noktasının ordinatını istiyor. Cevap arkadaşlar 12 olmuş oldu. Gelelim buraya 12. ve son sorumuza. Gayet kolay sorulardı bakın. AOB üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatları nedir? Bir kere hemen bakalım. O noktası zaten 0'a 0. B noktasını biliyor muyuz? Nasıl bulacağız? Çok basit arkadaşlar. Sonuçta bu bir dik koordinat sistemi. Bu yüzden dikten dik inecek. Öklit olmuş olacak. 1 burası, 3 burası. Artık ne söyleyebiliriz? B noktasının apsisini bulmak için şuraya bir A desek A çarpı 1 Öklit'ten 9, A 9'muş. Yani B noktasının apsisi 10, ordinatı 0 olmuş olacak. Artık arkadaşlar buna göre bir üçgenin ağırlık merkezi apsislerinin toplamının 3'te 1'i 11 bölü 3. Ordinatların toplamının 3'te 1'i 3 artı 0 artı 0 bölü 3'ten 1. 11 bölü 3'e 1 olacak. Böylece bakın anlattıklarımı çok zor olmayacak şekilde tekrar etmiş oldum.